Sultanımız, Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, uyku tatlı ama alacağın mükafat daha tatlı. Bir insan teheccüde kalkmak niyetiyle yatarsa, kalkmasa da Allahu Teala onu kalkmış kabul eder. İnnemel a'malu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Ben teheccüd namazına kalkacağım, Allah'ım beni kaldır diyerek yatmak lazım. Kalkamasan da Mevla kalkmış gibi niyetinden verir buyurmuş. O uykuyu da ona sadaka olarak vermiş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkamadığı geceleri işrak ile öğle namazı arasında telafi ederdi. Böyle yapmalı. Ama inadına bile bile teheccüde kalkmazsak gündüz bin rekat kılsa da onun yerine geçmez. Gece kılınan iki rekat namazın yerine gündüz bin rekat nafile namaz kılsak geçmez. Yani çok büyük bir kazanç teheccüd namazı. Allah Allah. İşrak namazını güneş doğduktan yarım saat sonra kılalım. İşrak namazını kılan kimseye bir hac, bir umre sevabı verilir. Bu mükafat Mevla'nın yanında hafiftir. Sen nafilelere ona yaklaş, nafilelerle ona yaklaş. O sana daha neler neler verir. Mevla Teala zengin. Kullarına vermek için bahane arıyor. Sen bir bahane koy ortaya, bak neler yapar. Bir İngiliz casusu olan kız Müslümanların arasına girmiş, onlardan görünmek için İslam'ın bütün emirlerini yapmış, hatta işrak vaktini bile beklemiş. Allah Allah. Bir İngiliz dini yıkmak için işrak bekliyor, sen dini yapmak için beklemiyorsun. Vay bize vay. Evelallah isterseniz yaparsınız. Niçin? Mevla'nın bütün emirleri kolaydır. Siftah zor gelir, sonra kolay gelir. O yapmayacağınız hiçbir şeyi bize emretmemiştir. O yapamayacağımız hiçbir şeyi bize emretmemiştir. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Düşmana muhtaç olmaktan muhafaza eyle. Rızıklarımıza bereketler ihsan eyle. Bizi hayırda, hayırla uslandır. Malımıza, paramıza bereket ver. Bizi darlıktan çıkar, pahalılıktan bizi kurtar. Dövizin fiyatın artmasından bizi kurtar. Paramızı eksilmekten, çürümekten muhafaza eyle. Erimekten, enflasyondan ve devalüasyondan olmaktan kurtar. Amin. Efendi Hazretlerimizin duasıydı. Allah'ım Celle Celaluhu mucibince anlamayı, yaşamayı nasip eylesin. Yine Efendi Hazretlerimiz buyurmuş ki, Mevla Teala Kur'an'ında konuşuyor bizimle ama duyan yok. Şimdi Ramazan ayındayız. Kaç kişi hatmedecek? Gelecekler, Hoca Efendi duasını yap diyecekler. Hiç düşünmeden okumuş ayetleri toprak yer gibi. Geçenlerde bir yakınım geldi, dedi ki bir doktora gittim, bana sakın oruç tutma dedi. Bunun üzerine bir başka doktora daha gittim. O tutabilirsin deyince Ramazan'ın tamamını tuttum. Eğer bir ay daha tutmak lazım gelseydi onu da tutardım. İnanmayan doktora sorulur mu hiç? Yani doktora da dikkat etmek lazım. Yani her doktorun, her hocanın, her doktorun, her hocanın fetvasıyla amel edilmez kardeşlerim. O yüzden doğru insanları bulmak lazım. Onları dinlemek lazım. Yoksa doktora gidersin, oruç tutma der. Belki de o doktor dinsiz, imansız biri. Yani kendisi yanmış, seni de yakmak istiyor yani. Oruç tutmanı istemiyor. Allah muhafaza eylesin. Allah'ım Celle Celaluhu Allah'ın dostlarına, veli kullarına kulak kesilip bizlere efendim e, etmiş olduğu sohbetlerden, sözlerden son derece istifade edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.